Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir lezzet olan pide yapacağız. Böyle minik kır pideleri gibi arkadaşlar. Gayet hoş olan bir tarifimiz var. Hep birlikte yapacağız. Görüyorsunuz yumuş yumuş ve enfes tadıyla pidelerimiz. Evet.
Pamuk gibi anneciğim, görüyorsun.
Pamuk gibi pidelerimiz hazır.
Evet.
Şimdi bu enfes lezzeti hep birlikte yapalım ve malzemelerimize geçelim. Geçiyoruz arkadaşlar. Hemen sizlere sayıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çorba kaşığı yoğurdumuz, bir tane yumurtamız, bir çorba kaşığı tuzumuz, bir paket kuru mayamız, yaş mayanız varsa o da olur. Arkadaşlar böyle 3,5 kase un koyduk biz. Evet, şimdi tuzumuz.
Burada da sıcak suyumuz var anneciğim.
Evet arkadaşlar, ılık suyumuz da burada hemen. Şimdi bugün pide yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel.
Kıymalı pide yapacağız.
Böyle pofuduk pofuduk yumuşak. Yumuşak yapacağız biz, değil mi anne? Yumuşak olacak pidemiz.
Evet anneciğim. Evet.
Yoğurdumuzu da ilave ettik. Yumurtamızı da ilave ettik. Şimdi güzelce. Ben toplarım anne onları, sen şey yap.
Tamam kızım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başladık.
Yumuşak bir hamur elde edeceğiz anneciğim. Biliyorsun çok ben un ve su ölçümünü veremiyorum biz kalabalık olduğumuz için.
Pidelerimiz güzel olsun.
İsteyen malzemesini azaltabilir, isteyen çoğaltabilir.
İç harcımızı da hazırlayacağız hep birlikte arkadaşlar.
Evet.
Hamurumuz yoğrulunca yarım saat kadar dinlenecek. O arada da iç harcımızı hazırlayacağız beraberce. Daha sonra pidemizi yapacağız. Arkadaşlar hamurumuz kıvamına geldi. Bu şekilde olacak yumuşak bir hamur. 40 dakika kadar dinlensin. Biz de o arada hep birlikte iç harcımızı hazırlayalım. Arkadaşlar hamurumuzu yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi iç harcımızı hazırlayacağız beraberce. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. 2 tane küçük boy soğanımızı, bir tane kapya biberimiz var. Onu ilave ediyoruz. Bir tane yeşil biberimiz. Al anne.
Anneciğim salça koymayı unuttuk. Salça getireceğim.
Arkadaşlar ben de hemen burada baharatlarımızı sayayım sizlere. 2,5 tatlı kaşığı pul biberimiz var. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberimiz var. 1 tatlı kaşığı karabiberimiz. Yarım tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ediyoruz. Evet, güzelce. Şimdi annem salçamızı ilave edecek. Çok güzel olan bir pidemizi yapıyoruz arkadaşlar. Salçamızı da kendimiz yaptık. Kendi el emeğimiz.
Anneciğim normalde bir çorba kaşığı biber salçası, bir çorba kaşığı domates salçası koymamız gerekiyor. Bizim iki domates ve biber karışık olduğu için böyle 1,5 çorba kaşığı koyacağım salçamızı.
Biz bir kaşık.
Renge bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu. İştah açıcı bir iç harcımız oldu. Şimdi annem güzelce iç harcımızı karıştırsın.
Elimizde yoğuracağız anneciğim.
Kıymamız ne kadar anne? 750 gram gelir mi acaba?
Fazladır biraz annem.
Annem iç harcımızı hazırlasın. Ben de o arada soframızı serip hemen bezelerimizi yapmaya başlayalım beraberce.
Tabii ki anneciğim, tamamen isteğe bağlı. Bazıları malzemeleri ikiye bölüp az da yapabilir.
Kıymalı, peynirli, patatesli
Çoğaltabilir de. Tabii ki, tabii ki her türlüsü oluyor.
istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz.
Evet.
Annem yapa dursun. Ben de o arada yer soframızı hemen hazırlayayım. Her zamanki gibi arkadaşlar soframızı serdik. Üzerine birazcık un serptik ve şimdi bezelerimizi yapacağız. Mini pide mi olacak anne yoksa uzun kır pidesi gibi mi olacak?
Şu anda mini pide diye kalkıştık. <laughs> Dur bakalım.
Evet arkadaşlar, annem bezemizi yapıyor. Hamur çok güzel arkadaşlar, yumuşacık. Bu şekilde olacak pidelerimiz. Bezelerimiz de hazır. Annem hepsini yapsın. Ben de sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bezelerimiz hazır. Görüyorsunuz gayet çok oldu bizimkisi. Kalabalık olduğumuz için annem fazla yaptı. Şimdi birazcık dinlensinler. Biz de o arada ondan sonra iç harcımızı açıp açıp iç harcımızı koyup pidelerimizi pişireceğiz. Pidelerimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Annem hafiften merdaneyle açıyor.
İki tane göstereceğim anneciğim.
Böyle olacak boyut arkadaşlar.
İsteyen büyük yapabilir. Ben bugün küçük küçük tercih ettim anne. Evet, böyle böyle açacağım anneciğim.
Hemen iç harcımıza koyuyoruz. Dilediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz.
Tabii ki.
Tamamen isteğinize bağlı.
Evet.
Birer yemek kaşığı koyuyoruz arkadaşlar.
Görebiliyor musun anneciğim?
Evet anne.
Ben gene tabi bu tarafta yapıyorum.
Bu şekilde seriyoruz iç harcımızı.
Evet. Şu başları anneciğim şöyle yapıyoruz ki şöyle birbirinin üstüne getirip böyle bastırıyoruz ki açılmasın piştiği zaman. Buralarda böyle yapıyoruz. Evet, küçük mini pidemiz hazır. Hemen bunu da gösteriyorum anne.
Üzerine de yumurta sarısı süreceğiz.
Kenarlarına anneciğim, şuralarına.
Gayet güzel oluyor arkadaşlar.
Evet.
Tarif kaçmaz.
Çok güzel oluyor anneciğim.
Efsane.
Hemen bunu da yapıyorum. Tekrardan gösteriyorum annem.
Efsane bir tarifimiz.
Böyle. Çok kolay aslında. Tabii ki bilmeyen yoktur ama arkadaşlar bir de böyle deneyin. Bir de bizim tarifimizi deneyin. Evet. Ben zaten buraya yapmıştım zaten anneciğim böyle.
Görüyorsunuz arkadaşlar, hazır.
Evet. Hı.
Annem yerleştirsin, hepsini yapsın. Fırına girerken aşamasını sizlere göstereyim.
Evet.
Evet, bakın tekrardan göstereyim sizlere. Bizim pidelerimiz hazır bile. Bu kadar bezemiz kaldı.
Evet.
Annem hepsini yapsın. Fırına girerken ben size tekrardan göstereceğim. Arkadaşlar iki tepsi pidelerimiz hemen hazırladık. Gayet kolay ve güzel oluyor. İki tane yumurta sarımızı kırdık. Şimdi üzerlerine annem güzelce yumurta sarısıyla yağlayacak.
Evet, şu kenarlarına süreceğiz anneciğim. Şeyin kenarı geldi tespinin, sen göremiyorsun.
Yok anne, görüyorum ben sen sürü.
Piştikten sonra da anneciğim tereyağı olan bu kenarlarında tereyağı gezdirebilir. Tereyağı olmayan margarin yapabilir. Margarin olmayan normal sıvı yağla üzerinde gezdirirse pideleri daha parlak ve daha güzel olur.
Yumuşacık olur.
Zaten göstereceğiz anneciğim. Evet.
Annem sürsün arkadaşlar. Ben de sizlere pişince kız nasıl güzel kızardığını göstereyim. Pidelerimizi görüyorsunuz. Gayet güzel oldular ve şimdi biraz daha üzerleri kızarsın, fırından alacağız. Arkadaşlar pidelerimiz çıktı fırından. Gayet güzel oldu. Şimdi böyle çatalımızın ucuna margarin taktık. Ve yumuş yumuş olması için böyle hem de parlaması için margarinimizi sürüyoruz. Sıvı yağ da olur, hiç fark etmez.
Evet. Çok güzel oldu anneciğim pidelerimiz. Muhteşem oldu. Şimdi üzerine bir temiz bezle kapatacağız. Yumuşayacak. Ondan sonra yemeğe hazır. Bütün pidelerimizi böyle fırından çıktıktan sonra böyle yağlayacağız arkadaşlar.
Annem sürsün, ben de bezini getireyim bu arada arkadaşlar.
Evet, altına da şöyle baktırayım. Gerçi sonra gösteririm annem. Çok sıcak şu anda.
Pidelerimiz pişti, gayet de güzel oldu, yumuş yumuş. Deneyecek olanlar bence tarifimizi mutlaka denesin. Çok güzel, yumuşacık ve lezzetli bir pidelerimiz hazır.
Evet. Evet arkadaşlar, arkası, önü.
Görüyorsunuz. Annem şöyle yakından göstersin sizlere.
Bakın pamuk gibi. Şunu bölüyorum. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Evet.
Deneyecek olanlar, yapacak olanlar şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Videomuzu izledikten sonra beğeni tuşuna basıp beğenmeyi yapmayı, abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Başka videoda görüşmek üzere.